Mete, yok aşkım yok, biz bunu yetiştiremeyeceğiz.
Hı. Ya tamam hayatım, ne yapalım, yetiştiği kadar.
Hayır, ben anlamıyorum. Bütün İstanbul bugün mü doğmuş?
Ha, suç İstanbul'da doğanlarda değil. Suç bugün yanımızda olması gerekip olmayanlarda.
Ah Mete, ah onu hiç hatırlatma. Ben o Şaziment'e neler yapacağım neler. Hayır canım, atari oyunu gibi ne sipariş gelirse kabul ediyor ya saymadan etmeden.
Nereye gitmiş o?
Nereye gidecek bir onun yanında.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ya bu aşık olunca iyice uçtu gitti ya. Ya biz de aşığız sonuçta yani. Hem, ama biz hem işimizi yapıyoruz hem aşkımızı yaşıyoruz.
Evet tabii ki de. O bir gelsin. Bak ben ona neler yapacağım.
Selam gençlik. Ne güzel bir gün değil mi?
Ah iyi insan.
Aşkım o öyle değil. O bir şey anlıyorsun, hemen onun için bir şey hazırlıyorsun, bu ondan.
Ne bu gerginlik ya? Ne oluyor kız?
Elinin körü oluyor.
Ya biz iki kişi e, para kazanmaya çalışıyoruz ama bu iki kişi deyince biraz zor oluyor Şaziment.
Ha, aferin. Çok doğru söylüyorsun gözlüklü. E ne derler? Ekmek aslanın ağzında. Çok çalışmak lazım ya. Çalışın çalışın. Aferin.
Şaziment çabuk buraya geliyorsun, önlüğünü giyiyorsun, bize yardım ediyorsun.
Ay Fadiyem, inan çok isterdim ama ya bugün böyle hiç çalışma modunda değilim. Pespembe bulutlarda uçuyorum valla. Oldu, ee, size doyum olmaz. Hadi kim? Bye.
Pa- paraları aldı.
Hepsini mi aldı o?
Galiba. Ben bakayım.
Bir bak, bir bak aşkım.
Beş lira bırakmış.
Hah, çok iyi etmiş. Vallahi biz çalışalım, o harcasın. Oh ne güzel dünya.
Tamam. Hadi let's go manitam.
E hani ceketini almamışsın?
Hangi ceket? Ha, ceketi diyorsun. E, ceket nerede? Evde. Ama boş ver sen ceketi. Hadi gidelim.
Mete ile Fadi'ye bir merhaba deseydim ya.
Yok yok, hiç gerek yok. Onlar nasıl meşgul, nasıl meşguller. Benim bile suratıma bakmadılar ya. Hem benim sana bir sürprizim var. Geç kalacağız hadi.
Ya bir kolay gelsin deseydim ayıp olmasın?
Ya ayıbın yolu kayıp. Hadi sür. Uçur beni bir ol.
Tamam Şaziment, tamam.
Oo Şaziment Hanım, hayırdır param mı bitti?
Ne alakası var be? Allah Allah, işimizin başına geldik işte.
Hayatım senin o bilgisayardaki işin bitti. Hadi önlüğünü giyiyorsun, bana yardım ediyorsun, çabuk.
Dur dur, dur oyalama beni. Hayati önem taşıyan bir mail bekliyorum kızım. Bakayım. <gasps> Oh my God, kabul edilmişim.
Neye kabul edilmişsin?
Dünyanın en trend yarışmasına hem de ekibimle beraber.
Ekibim derken?
Yarışma derken?
E, yarışma, oyun oyun işte. Sıkı durun. Ekibim de sizsiniz. Crazy Girls dört dört.
O ne be?
E, biziz. E, bir de Selin. Bundan sonra adımız Crazy Girls dört dört, okey?
Bir dakika Şaziment, şimdi ben doğru mu anladım? Yani sen bizi hiç sormadan bizim adımıza bir yarışmaya katıldın ve ekibimizin adını da Crazy Girls otuz dört mü koydun? Bu neyin özgüveni?
<laughs> Şazi özgüveni. Ne derler? Özgüven benden sorulur. Ya zaten size sormaya gerek bile görmedim ki. Dünya çapında kızlar arasında oynanan bu action dolu oyunu kabul edersiniz diye düşündüm. Yanlış mıyım?
Yani bu bir oyun mu?
Ha evet oyun. E, hem de en action dolusundan.
Fatih aksiyonu asla kabul etmez aşkım.
Dur Fadik. N- nasıl bir oyun? Ne oluyor burada?
Oynuyoruz işte. Böyle e, ipuçlarına dayalı bir e, bulmaca sistemi düşün.
Aman ben de action action deyince aksiyon sandım. Ne bulmacası ya?
Ay yok be Zeynep, Allah aşkına ne aksiyonu?
Ya olur mu? Full of action. Hatta bir nevi e, Mission Impossible. Ya böyle e, bize önemli bir görev verecekler. Onu verilen süre içerisinde yerine getireceğiz. Sonraki step'e geçeceğiz.
Ne gibi görevler mesela? Ne yapacağız?
For example, diyecekler ki e, Kız Kulesi'nin otuz sekizinci basamağında bizim tebeşirle yazdığımız yazıyı bulun. Onun önünde selfie çekip bize gönderin.
Şaziment saçmalama! Bu benim tam aradığım şey. Gereksiz aşırı macera. Süper!
<laughs> Tabii ki süper. Ben buldum, ben kabul ettirdim ya.
Fatih izin vermez.
Süper! Ay çok heyecanlandım. İşim geldi.
Aşkım.
Fatih ya.
Hı.
Giderek babana benziyorsun ha.
Evet. Oğlum da bana benzeyecek o zaman.
İnşallah.
Ne oldu? Sıkıntı geldi sana yine. Ne oldu?
Ben de tam onu diyecektim.
Ne diyecektin?
Şimdi internette bir tane yarışma varmış, tamam mı? Böyle bilgi yarışması gibi bir şey yani. Öyle çok aksiyonlu değil. Böyle kızlar ekipler oluşturuluyor. Bütün dünya çapında bir yarışma bu. Ve sana görevler veriliyor. Sen de o görevleri tek tek yerine getiriyorsun.
Ay, BİLGİ YARIŞMASI mı? Ne olur katılın Zeynep Hanım.
Günay karışma sen. Olmaz hayatım. Hamileyiz biz.
Aşkım bu da tam zaten böyle evde hamile olduğu için yapacak bir şey bulamadığından sıkılan kadınlara göre bir yarışma. İşte ekibini kuruyorsun, görevler yapıyorsun.
Ha ekibi de kurdunuz yani.
E tabii. Selim, ben Şazi, Fadik.
Tamam onlar katılsın. Hamilesin sen Zeynep.
<laughs> Fatih.
Ya lütfen üzme beni. Hayır.
Ama sonunda ödül falan da var.
Ya Zeynep ne yapacaksın ödülü? Paraya pula mı ihtiyacımız var bizim? Boş ver ödülü. Ben sana dilediğin, istediğin şeyi yaparım.
Tamam madem böyle bilgi zeka şey istiyorsa al. Al bak. Bulmaca çöz. Gel bakalım. Ne diyormuş? Resimdeki ünlü. Ana. Babaanneme çok benziyor bu.
Yani.
Hı?
Fatih bunlar ne?
Derdinin dermanları hayatım. Şimdi bu satranç. Bu denge şeysi. Bu tavlanız. Bu kağıt oyunlarınız. Bol bol oynarsınız. Bu da on bin parçalık puzzle. Doğurana kadar oyna. Bitmez.
Aşkım ben bunlarla ne yapacağım?
Hayatım sen diyordun ya, sıkılıyorum ben, bana bir uğraş lazım diye. Al sana uğraş. Hadi bakayım. Görüşürüz.
O da olacak bir de boyama kitabı getirseydi.
Bunlar unutmuşum boyama kitapları ve bir sürü rengarenk kalemler. Hadi görüşürüz.
Ay ne yapalım? Mesaj gelene kadar boyayalım. Yapalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.